Adamın biri bakın otuz sene hiç Allah dememiş, Ya Rabbi dememiş. Melekler bile şaşırıyorlar bu kadar nimet içinde yüzüyor da Allah demedi diye. Mevla bir melek görevlendirdi. O melek geldi adamın koluna giden ana damarı tıkadı. Tıkayınca tabii kan gitmedi. Kan gitmeyince damar kurudu, kol çolak kaldı, büküldü. Dedik Ya Rabbi ne olur koluma şifa ver. Melekler dediler, aa görüyor musun bak Ya Rabbi diyebiliyormuş. Yani niye bela gelince illa Ya Rabbi diyorsun? He? Sağlamken niye demiyorsun? Ya sen rahat zamanda Allah'ı unutursan, sıkıntılı anında da Allah seni unutur. Allah unutmaz haşa ama unutma muamelesi yapar. Ayette çünkü nesullâhe fenesiyehum, onlar Allah'ı unuttular, Allah da onları unuttu. Yani unutma muamelesi yaptı. Onun için rahat zamanda Allah'a dua eden, rahat zamanda Mevla'yı tesbih eden, zikredeni sıkıntılı zamanında da Allah ne yapar? Korur. Çünkü yani geldim buraya, kafana bir taş düşüyor. He? Ya Rabbi ne olur beni koru. Taş havada kalmaz. Kafanı kırar yani. Sen önceden dua et de Allah seni oraya sokmasın. Yoksa zor zamanda dedi ki herkes Allah diyor. O yirmi sekiz Şubat süreçlerinde, he? O din düşmanlığı yapıldığı dönemlerde Allah varsa gelsin sizi kurtarsın diyenler bile Allah demişler ya. Ya ne depremler, artçılar, sarsıntılar olunca gene bir gün efendim iş güç derken bir vurdu alttan, bir sallandı herif, Allah dedi, böyle ödü patladı. Herkes bir baktı, aa Allah dedi. Dediler ya sen Allah'a inanmazsın ama Allah dedin. Ben mi? E sen? Yok canım dememişimdir dedi. Ulan nasıl demedin, öyle bir Allah dedin, tarikatçı zannettik seni ya. He? Dedi ki yanlışlıkla ağzımdan kaçmıştır. Ya işte sıkıntılı anda, zor zamanda böyleleri bile Allah diyor. O zaman senin de Allah demenin bir kıymeti yok. Firavun da dedi, Firavun. Mesele ne? Rahat zamanda.